Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte abi Daryl'a ses geliyor. Evet, Daryl'a ses geliyor. Yanlış duymadınız. Daryl'a ses geliyor. Bunu Vuzi Yusuf adlı bir kanal, Vuzi M Yusuf adlı bir kanalmış. Like atalım. Aa, abone olamam. Bilmediğim kanal. Pek ilgilenmiyorum böyle şeylerle. Bazen bir yerlerden duyduysam abi ilgileniyorum. Yani abone olamıyorum. Aa, siz abone olursanız çok teşekkür ederim abi. Başlıyoruz. Şöyle açayım. Aa, you look how in the battle of Barnacle. Yani kıskaç savaşında nasıl gözüküyorsun?
Arda şurada sesleri sana gönderirken zor durumdayım.
<laughs> Yanında Baki var bu arada.
Şu çocuğa sesleri gönderirken çok zor durum yapıyorum. Hem Minecraft'ta tarlamı hallediyorum hem de şey yapıyorum.
Tamam kardeşim, tamam. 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 Tamam tamam. Montaj koyayım mı araya?
Yok.
%100 onaylı korsan. Bakalım. Har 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 yar.
O YouTube kanalı bu arada da benim gizli kanalım. Sadece
Zafer için çift varilli Daryl.
<laughs>
Bitti arkadaşlar. Ses nasıldı abi? Bunu yorumlarda yazın lütfen.
Aga der misin?
<laughs> Baksana ya. Arkadaşlar yani sesin nasıl abi? Bana göre çok cırtlak bir ses abi. Bayağı cırtlak.
Bana göre kız sesi.
Bayağı cırtlak bir ses abi bana göre.
Arda bence o bir kız sesi var ya.
Bana göre değil ama sadece sesi biraz cırtlak. O.
Yalnız artık alayım.
Kostüm mü geldi? Neyse.
20 saniye. Bu arada arkadaşlar size Rozetmen kanalını tavsiye ederim. Eğer Brawl Stars'ın arkadaşlar güncellemeli ve yeni gelecek şeylerle alakalı abi şeyler istiyorsanız Rozetmen kanalından bulabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel videolar çekiyor arkadaşlar. Şu an Mayıs güncellemesi ya yarın gelebilirmiş ya da yarından sonraki gün. Yani ona göre yarın veya yarından sonraki gün arkadaşlar. Rozetmen kanalı da gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sneak peek çekmeye başladı. Güncelleme tahminlerinden çok sneak peek çekmeye başladı arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir kanal arkadaşlar. 751 bin abone ve 701 bin 701 bin ne ya? 701 videosu varmış. Rozetmen'e abone oldum. Siz de abone olarak Mayıs güncellemesi ve diğer güncellemeler hakkında bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir kanal arkadaşlar. Gerçekten Rozetmen benim favori kanallarımdan biri. Eskiden Rozetmen'den başka Lazali, YBJ filan izliyordum. Bu aralar Rozetmen'e daha çok odaklandım. Çünkü çok çok iyi videolar çekiyor. Zaten Mayıs güncellemesi de geliyor. Hani arkadaşlar geçenki videomuzda Mayıs güncellemesi de çöl teması gelebilir dedik. Ve geliyor. Arkadaşlar Mayıs güncellemesi Brawl Talk'unu izlemek için Brawl Stars Update deyip orada durun. Şöyle göstereyim. Bazılarınız biliyordur ama bilmeyenler için söylemek istedim. Brawl Stars Update deyip şurada Brawl Stars 5.10 milyon abonesi ve 61 tane videosu olan kanala geliyorsunuz.
61 videoyla nasıl başarmışlar bunu?
Ben bilmiyorum.
Biz daha 42 videoyla 100 abone olamıyoruz.
Burada arkadaşlar. Burada arkadaşlar Brawl Talk burada arkadaşlar. Gerçekten çok iyi, izlemenizi tavsiye ederim. Bu Brawl Stars kanalında gerçekten takip et. Brawl Stars ve Rozetmen kanallarını takip etmenizi öneririm. Eğer Brawl Stars...
Arkadaşlar bu arada herhalde yakında Arda'nın YouTube kanalına Skyblock gelebilir mi?
Evet arkadaşlar. Şu an ikinci güncellemesi. <laughs> Elim başka videoya değdi ya.
Ne videosu açtım ki?
Neyse. Bu arada arkadaşlar kanalımızın yeni profil fotoğrafını beğendiniz mi arkadaşlar? Gerçekten yeni profil fotoğrafımız
Onu bana Anıl öğretti, ben de Arda'ya öğrettim.
nasıl arkadaşlar? Gerçekten muazzam ya.
Ya bence
Yani yakında büyük bir kanal olmaya başlayacağız umarım. Arkadaşlar gerçekten ben bunu istiyorum.
umarız.
Sizlerin de istediğini tabii ki de biliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi videolar var. Oyun videoları çekiyorum ama bu aralar Brawl Stars'a daha çok, daha çok odaklandım arkadaşlar. Gerçekten tam Brawl Stars kanalı olmaya başlıyoruz arkadaşlar. Roblox videosu da var arada kaynamış ama bu Roblox videosundan sonra da Roblox videosu gelmeyecek büyük ihtimal.
Niye?
Bilmiyorum. Çünkü kanalımız artık büyük bir Brawl Stars kanalı. Hatta ben şunu sileyim abi ya.
Niye?
Roblox videosunu
Silemiyorsun ki.
siliyorum. Sildim. Arkadaşlar gözünüzün önünde sildim.
Bakayım.
Şu an tam bir Brawl Stars kanalıyız abi. Gerçekten tam bir Brawl Stars kanalıyız. Açıklamamızda efsane, eğlence, efsane abone arkadaşlar. Gerçekten kanalımızda eğer 50 abone yapırsak çok çok özel bir video sizi bekliyor.
Ben ulaştım, ulaşacağım.
Bir Brawl Stars videosu.
Benimkisi patlama. Benimkisi patlama bir video olacak. Ya
Belki kutu açılımı bile olabilir.
hatırlıyor musun eski kutulu açılma videonda Rosa Penny çıktı diye, Barley çıktı diye çıldırmıştınız Buket'le.
Gerçekten ya.
Ama o karakterler önemsiz karakterlerdi.
Yani şimdilerde 10.000 kupalara geldik. Ve bir videomuzda da bir Brawl Stars'ımızda maç olmasın mı ya?
Ha, gel beraber yapalım.
Maç olmasın mı ya? Yok yok belki ben tekte oynayacağım.
Beraber. Babamı gösterirdin belki. Orada ya.
Ne yapayım? Sesim sesim. Evet arkadaşlar şu an abi
Oldu.
sesin kız. Bak sesin kız. Sesin kız, ses geliyor. Sesin kız diyor. Oyunun sesin kız diyor.
Arda gel.
Ya bak.
Sonra uzaklaşmak zorunda. Arkadaşlar bir hata oldu. Özür dilerim. Şimdi
Arda o koltuğa oturacaksan oturma. Çünkü ben şimdi oraya oturacağım, popom acıdı da.
tamam.
Sonra kaldıracağım.
Şimdi neyle maç yapalım? Bari biraz kıs ya. Bari biraz kıs. Çok geliyor. Şimdi neyle oynasam? Pam'le oynayacağım. Maça girdiğimde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça girdim. Arkadaşlar şimdi maçtayız. Yanımızda bir de Spike var. Gerçekten iyi oldu. Yakında da pembe model gelecek. Bekleyin. Kutularınızı biriktirin. 14 Mayıs Supercell doğum günü. Supercell bize büyük sürprizler yapabilir karakterlerle. Şöyle. Ya ben Dynamike gördüm mü ona doğru dalmak istiyorum ya. Gerçekten çok uyuz, uyuz oldu artık. Zaten bir de Mayıs güncellemesinde denge değişikliği olacak ve Mike'a buff gelecek abi. Gerçekten çok uyuz uyuz olmaya başladı.
Pembe karakter en son güçlü.
O kadar güçlü değil de uyuz ediyor.
Arda hayır güçlü.
Güçlü işte. O kadar güçlü değil ama güçlü yine de. Ya Meteor gelme bana ya. Git başkalarını çarp. Çarpıl dedi. Demek ne olmuyor iş. Ben şurada ya keşke Tara'yı alsaydım. Akses. Ya tiklere de ben çok uyuz oluyorum ama ya. Üf. Bizimki de Mr. P'nin minyonuyla vurdu. Allah'ın uyuzu ya. Ben bu taretlerden gerçekten uyuz oluyorum. Öyle yanımızda duruyor. Yerim ana! Jackie çıktı. Jackie çıktı. Vallahi de Jackie çıktı. Ya kardeşim. Bazen yanımıza gerizekalı adamları koyabiliyorlar. Onun yüzünden +1 aldım. Ama sıkıntı yok. Like.
Arda.
İyi ya. Ya. Anıl'ı mı çağırdın ya?
He.
E bak zaten video bitti bitecek.
Arda Anıl olsun o zaman bari.
Neyse o. Neyse o zaman gelir. Ya Anıl'ı mı bekleyeceğiz 2 saat yazmasını ya?
Arda bekleyelim ne olmuş?
<laughs> Öf ya. Bunun 2 saat yazmasını mı bekleyeceğiz?
Vallahi sen çıkarsan çık, umurumuzda değil. Ha ne yazıyorsun?
Ya hadi.
Tamam hadi. Anıl hadi.
Hadi ya. Al ya. Bu böyle olmazsa
Bize geliyor Arda şu an, bize geliyor.
nasıl ya?
Yani buraya geliyor.
O zaman ben videoyu bitireyim. Sonraki videoda
Heh, hazır verdi.
arkadaşlar videomuz bitti. Görüşürüz.